Merhaba sevgili izleyiciler. Al-i İmran suresi yüz kırk iki, yüz doksan altı ve yüz doksan sekizinci ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. Her ne kadar söze Hazreti Peygamber'e hitap eden bir ifade ile başlanmışsa da asıl muhatap ümmettir. Razi'nin kaydettiğine göre bazı müminler ticaretle uğraşan Mekke müşriklerinin nimetler içerisinde yaşadıklarını görünce Allah'ın düşmanları refah içinde yaşıyorlar. Biz ise açlıktan ve takatsizlikten ölüyoruz demişler. Bunun üzerine bu ayetler inmiştir. Bunların zengin Yahudilere imrenenler hakkında indiği de söylenmiştir. Hazreti Peygamber'in şahsında müminleri teselli etmek ve kafirlerin yeryüzünde nimetler içerisinde dolaşmalarına aldanmamalarını tavsiye etmektir. Çünkü onlara verilen nimetler ne kadar çok olursa olsun geçici olup yok olmaya mahkumdur. Bu sebeple Allah katında hiçbir değeri yoktur. Nitekim yüz doksan yedinci ayette kafirlere verilen nimetlerin az bir dünya metaı olduğu ifade edilmiş. Daha sonra da varacakları yerin cehennem olduğu bildirilerek dünyada metaının kafirler için cehennem azabına sebep olduğuna işaret edilmiştir. yüz yetmiş sekizinci ayette de onlara verdiğimiz fırsat ancak günahlarını artırmaya yarıyor buyurulmuştur. Oysa yüz doksan sekizinci ayette ifade buyurulduğu gibi Rablerine karşı içtenlikle kulluk eden müminlere ahirette sürekli olarak içinde yaşayacakları cennet nimetleri verilecektir. Şüphesiz ki bu lütuf dünyada kafirlere geçici olarak verilen nimetlerden çok daha iyidir. yüz doksan sekizinci ayette geçen nüzul kelimesi misafiri ağırlamak için ona ikram edilen yiyecek, içecek ve benzeri ikram anlamına gelir. Yüce Allah müminlere değer verdiği için onlara vereceği nimete bu ismi vermiştir. Nitekim Fussilet suresinin otuz bir otuz ikinci ayetlerinde şöyle buyurulmuştur. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostunuzuz. Orada çok bağışlayıcı, çok merhametli olan Allah'tan bir ikram olarak sizin için canınızın çektiği her şey bulunacak. Yine orada umduğunuz her şeyi elde edeceksiniz. Bakara suresi yüz yetmiş yedi. yüz doksan dokuzuncu ayetin tefsiri. Hadis kaynaklarında bildirildiğine göre Hazreti Peygamber'e iman etmiş olan Habeş Necaşisi Ashamı vefat ettiği zaman Hazreti Peygamber onun öldüğünü sahabeye haber vermiş ve Habeşistan'daki bir kardeşiniz öldü, onun için namaz kılın buyurarak namazgaha çıkmış. Ashabı saf haline getirip Necaşi için gıyabi cenaze namazı kılmıştır.
Bu olayı istismar etmek isteyen münafıklar Habeşistan'da ölen bir Hristiyanın namazını kılıyor demişler. Bunun üzerine bu ayet inmiştir. Ayetin iniş sebebi bu olay olmakla beraber hükmü geneldir. Ehli kitaptan olup da Allah'ın birliğine, Hazreti Muhammed'in indirilen Kur'an'a ve ondan önceki peygamberlere indirilen kitaplara iman edenler ve Allah'a içtenlikle saygı duyup onun ayetlerini dünya nimet menfaati ile değiştirmeyenler cennete gireceklerdir. Onların Allah katında mükafatları vardır. Bakara suresi kırk bir, yetmiş dokuz, yüz yetmiş dört, Maide suresi altmış dokuz, seksen üç ve seksen beşte gösterildiği gibi. Evet sevgili izleyiciler, bu bölümümüzü de tamamladık. Sonuncu ve yüz kırk üçüncü bölümle görüşmek üzere. Hoşça kalın.